Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber öbür hesabımızdayız. Günlük deste paketimizi açacağız 3000'lik. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi bunlar çıkabiliyor. 103'ler de çıkabiliyor. Hemen açalım. İnşallah çok güzel şeyler çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastık ve ne çıkıyor acaba? Fil dişi sahili, sol bek, ikon, Maldini! 109'luk sol bek Maldini! 109'luk Maldini çıkıyor. En yüksek genli oyuncumuz çıkıyor. Ve çok güzel oluyor. Bu kadromuza sol bek lazımdı. Grimaldo yerine hemen değiştirelim. Maldini çıkıyor. Maldini. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biz buna derece bastırırız. Bu hesapta bir tane daha 109'luk var Van Basten. Çok iyi oldu bu hesap ya. Hemen bugüne özel bir tane de 2500'lük açalım. Nerede? Ha. İnşallah bundan da güzel bir şey çıkar. Bastım ve yola bile gitmedi. Ha, bu birinci paket. Korktum. Bundan da yola gitmiyor. Neyse arkadaşlar. Çok güzel oldu. Maldini çıktı. Çok sevindik. Bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.